Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Playtime Chapter beş oynuyoruz. İlk defa oynayacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. New game diyoruz. Videolarımı izlediğime göre, yani çok az izledim ama kısaymış çünkü yakında gelecek. Ama ne zaman bilmem. Ben bir tek mobilden nasıl indirildiğini biliyorum. Yakında da indirilme videosunu da atarım. Bir yerden indirdim ama oynanışını bilmiyorum. En son Poppy Playtime Chapter dörtte Huggy'de karşılaştık ama Huggy'nin yaraları bak. Bir dakika, benim grafik ayarları nasıl? Medium, tamam. Ayarlamışım bunu videodan önce. Abi kırmızı gazla nasıl etkilenmiyor? Etkilemiyor, etkilenmiyoruz. Evet, kurtulduk. Modlarımız da var arkadaşlar. Onları da göstereceğim size. Hı. Burada ne yapacağız? Bu Chapter üçteki kaçma yerine benziyor arkadaş. Nereden, buradan mı gideceğiz? Kesin şuradan. Evet, buradanmış. Hemen mavi elimizi taratalım şöyle. Şu sahneleri bir çek. Bir yerde kaset vardı. Bu ne? Bu. Aa, bu el ne işe yarıyor? Dur bir izleyelim. Çok parlak ya. Normal el galiba. Bu mor ele benziyor. He, dur. Şurada bir yerde sarı şey vardı galiba. Benim kasıyor. Şurada bir yerde mi? Buna böyle tak yapınca mı şey olacak? Oo. Hmm. Oğlum sen nasıl ayağa kalktın lan? Buraya zıplayarak geçeceğiz arkadaşlar. Ben burayı yapamıyorum. Yani ben böyle yerleri geçemiyordum.
Hemen elektrik, elektrik var mı? Bununla elektrik alınıyor mu? Alınıyormuş. Koş koş koş. Kapan. Ay! Koş. Arkadaşlar siz de indirmek ister misiniz? Videosu gelir. Bas. Gidelim gidelim. Burada çekecek bir şey var mı? Yok. Yukarıda bir şey var mı? Var. Ha dur, zıplama modunu kapat. Biraz da sesi arttıralım. Şöyle elli yapalım sesi. Hatta elli bir olsun. Yapalım. Hatta ben isterseniz şöyle biraz sesi kısarım. Buradan, buradan mı gidiyorduk? Ha? Galiba buradan gidiyorduk. Aşağı in. Ha.
Oh, it you.
Aa doktor.
The one who pulled my chip off. And I'm glad to see you again with residual consciousness. My consciousness is about to die completely, and the prototype will solve you. I admire you for killing those children. But how did you do it as a former employee? So let me see where you are.
Şimdi suçlarımızı hatırlayalım.
Now let us recall our offenses.
Bunu açalım ki hızlı gidelim. Burada çok yavaş gidiyoruz diye biliyorum. Oğlum bak, Chapter dörde çok benziyor oyun. Mekanikleri. Bak, ha Chapter dört demişken Chapter dört videosu gelsin mi? Onu da yazın yorumlara.
We never thought that you would be so devoid of conscience.
Ne bu? Ana Huggy'den kaçtığımız yer Chapter dört.
You came back many years later. You missed meetings, parties, play, and now you have put our company Huggy Wuggy C G Y into the abyss.
Nasıl suç oluyor değil mi? Birazdan komik bir şey gelecek arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Mami
You do not feel pity, but your face is full of terror. The doll that used to accompany you in your work.
Burası. Bir de bu güncellenmiş hali galiba.
Now you are brutally murdered.
Eller biraz yukarıda çünkü.
You watched her fall from the box.
İşte böyle bir şey var.
You are guilty.
O nasıl aşağı gidiyor acaba?
Burada da galiba Mommy Long Legs gelecek.
Immediately after that, you have no conscience and open Poppy's house in order to escape.
Bakın şimdi. <laughs>
I asked you to play fair, and you cheated!
Yüzü gördünüz mü? <laughs>
Great cheaters! Now, we're going to play one last game!
Neyse.
It's called Hide and Seek! Ten, nine.
Which is true. Obviously you have cheated in the game. But blamed Mommy Long Legs.
Prototip mi geliyor orada?
You shouldn't come back. You ruined everything here.
Biraz yukarı kalktıralım.
It's quiet without you, and the toys aren't affected. Since your arrival, this has become a chilling place. When you got on the train, I thought you could dispose of you in the garbage dump, but your intelligence is amazing. You escaped. I can't believe it.
Sanki gerçekteymişiz gibi ya.
After you have overcome many difficulties, you have solved Catnap. His death is very tragic, and you are just watching from his side. You have almost solved all the toys in our company that sell very well. You will become a sinner in the Playtime Co. Now you have no way back. All of them have to be repaid. Good luck.
Duralım burada. O Catnap değil, telefon ders dinliyor. Bildiğime göre arkadaşlar kısa bunun yakında videosu gelir. Videosu gelir derken oynanışı işte. Gerçek. Full bittiğinde yani. Fan game. Ama oğlum şu an Chapter beş oynuyorum gibi hissediyorum. E zaten bunu fan game.
Bu ne? Fabrika çekirdeğine git diyor bizi galiba. Biraz şuraya çekelim. Al şunu. Ne var burada? Elektrik. Yeşilden alalım çünkü. Yuh. Dur dur, bizi kapatsana oğlum. Yanlış yaptık. Aç kapı. Burası mı fabrika çekirdeği? Böyle. Bakalım buralarda ne varmış. Hemen tara şunu. Burada gördüm çünkü. On. Bakalım aşağıda ne var? Bakın batarya takma yeri. Kısaymış ama herhalde aşağısı doludur. Ana boş sun yakında. Allah Allah. Buradaki yerleri gezeceğiz bu arada. Şimdi şunu kapatabiliriz artık. Hmm. Şurada batarya takma yeri var. Takalım. Burası nereye gidiyor? Oyun dışı.
Neyse kalsın burada. Dur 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 şu merdivenden bir çıkalım. Çıkılmıyor. Ulan kaç dakikadır bir şey arıyoruz burada. Bunlar da çıkmıyor. Bu kapı da açılmıyor. Bu ne? Oha, arkasına öyle. Vay! Kapatabilir miyiz şunu? Oyun dışıymış lan orası. Başka yerlere de gezelim. Şöyle silahlı bir yerlere vuralım. Şurası nereye gidiyor? Oraya gelmedik buraya. Bismillah. Oyun dışı. Burada da mı son yazıyor? Aa, aşağı düşeceğim. Aşağıda da. Arkadaşlar buraya detay inceleme olarak yapacağım. Bu da bir sonraki videonun konusu. O yüzden buraya kapayabiliriz. Düşecektim ya. Belki orada inceleme yaparız ama oyunu bilmiyorum yani. Geziyoruz şu an. Orada ne var bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, galiba buraya kadar da oyun. Şimdilik e, şurada videoyu bitireyim. Şimdilik arkadaşlar e, detay inceleme bir sonraki videonun konusu olacak. E, şunu da bilin ki biraz videosunu izledim. Ama şimdilik videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz.